Arkadaşlar selamun aleyküm. Bu videonun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Ama arkadaşlar bugün bir sıkıntı var. Minecraft oynayacağım. Takılırız falan işte, bir şeyler yaparız. 15 dakika falan yaparım. Bunu da çok uzun sürdürmek istemiyorum zaten bu videoyu. Arkadaşlar bugün Talha yok. Temmuz'un sonuna kadar gelemeyecek arkadaşlar. Kardeşim de yok. Bu yüzden Temmuz'un sonuna kadar tek oynayacağım. O telefon bayağı ısınmış lan. Bu videodan sonra biraz dinlendireyim telefonu. Ho, açıl artık. Ho. Ho, arkadaşlar sadece 58 saniye oldu. Yani hadi lan başlayalım artık. Çok bu zaman oldu. Bekletmeyin lan bizi derseniz bir dakika falan oldu. O kadar olmadı yani. Ben görüyorum arkadaşlar tabii ki ne kadar kaldığını, her saniyesini ve dakikasını görüyorum. Siz görmüyorsunuz tabii. El Saldo Roylos Dagi Çakdır Addur. Evet arkadaşlar, sihahı haheho. Siz bilmiyorsunuz ama arkadaşlar şu bir yaratıcı modda mıyız? Yok değiliz. Neyse. Ben arkadaşlar lan dur. Şurayı aç. Şöyle koy şunları da. Evet. Ben ve eşyalarımı alayım. Bu da bu kalsın. Motoru alayım. Eldiveni alayım. Kılıç dursun. Elitrayı alayım. Şöyle demirler dursun. Şöyle şunu alayım. Biraz da yemek yedek alayım kendime. Şöyle. Heh. Tamam. Lan şu şalteri alayım. Koyayım.
Evet arkadaşlar, yaratıcı moda geçeriz birazdan. Belki o da. Hemen geçeyim. Aynen, hemen geçeyim. Arkadaşlar biraz kalitesiz bir başlangıç oldu, farkındayım. Ve la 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 la. Lan niye olmadı? Slash K V T R A T. Heh, tamam, şimdi oldu. Aha, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, öncelikle size ben evime birkaç dekor yaptım. Ya daha doğrusu dekor değil de hemen göstereyim arkadaşlar. Koda girelim. Alalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Öncelikle şu kırık, yani patlamış çukurları falan filanları böyle bariyerlerle kapattım arkadaşlar. Sonra evimin dışına kaplama yaptım. Buradaki delikle sorarsınız arkadaşlar, Elytra uçarak girelim diye. Girişte arkadaşlar şu kısımdan. <clears throat> Zaten bir dakika, burayı bırakayım bir elimden. Heh. Evet arkadaşlar. Öncelikle soygun yapılmaması için şu cam üstünü bariyerlerle kapattım. Buraları falan 2-3 bariyer ekledim işte. Şurayı falan bariyer ekledim. <clears throat> Bir de arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar bakın şurada. Şu tuşa basayım. Bakın arkadaşlar, bu garajlarımız artık güvenli. Şimdi buna bastığımda da tak açıldı. Bastım. Evet arkadaşlar, bu da neyi kontrol ediyor hemen göstereyim. Kapılar açıldı buradaki. Bak, kapıda başka bir şekilde giriş yapamazsınız. Kapattım burayı bariyerlerle. Şurayı kapattık mı? Bakın kapılar da kapandı şimdi. Kapandı.
Evet, zaten diğer şeyleri biliyorsunuz diye biliyorum ki biliyorsunuz da zaten. Evet. Oha, 7 dakikayı bu 6,5 dakikayı boşa harcadık şurada. Kır bir bakayım. Bu ne lan? Neyse dursun. Bunu arkadaşlar geçici sırayla kapatayım vereceğim. Yok ya, kapatmaya gerek yok. Ama şey yapabiliriz bakın. Şuraları bariyer yok ya, gerek yok. Şöyle yapalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Evet, buraları bariyerle kapattım. Evet, böyle gözükse de artık burada uçabileceğiz. Neden bir bariyer var çünkü. Aa, burayı kapatmış. Hayır, heh, tamam. Peki artık her yerden aynen öyle. Hadi Allah. Yes, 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 boys. Boys, boys. Oğlum 8 dakika boşa gitti ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben Talhasız arkadaşlarım ve Akif'im olana ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapabilirim ki? Videoluklar çıktı. 15 dakika olacak zaten video. Bunu çok kişinin izleyeceğini düşünmüyorum. Şimdi bir de arkadaşlar şu hapishanenin şurasına arkadaşlar. Sandık ekledim arkadaşlar. Mesela ben buraya bariyeri koyayım. Ondan sonra gel şuradan. Lan dur bir dakika. Gideyim. Hop. Bakın arkadaşlar, bariyer buraya geldi. Buradaki eşyalar kimin derseniz arkadaşlar, ben arkadaşımı hapsettim. Ay, kardeşimi en son hapsetmiştim. Onun eşyaları arkadaşlar ama çıkartırız ya bir şekilde. Ben onu kodla çıkartırım, sıkıntı yapmayın.
Şimdi evet, zaten 10 dakikamız doldu, 5 dakika falan kaldı. Neyse ya, ben bunu gene çekerim. Arkadaşlar bence ben diyorum ki bir tane otel yapayım ben. Ha bura bir gene benim evim olsun da ben bir otel yapayım var yani, onu işleteyim. Nasıl? Herkese ev yapmakla uğraşmayız bu şekilde. Bence güzel. Evet arkadaşlar, otel yapımına başlayalım. Otel kırımı kaplama da yapacağım otel. Tabii ki kaplama çok önemli arkadaşlar. Gelip oteli patlatmak isteyenler olacaktır illa ki. Öncelikle gidelim arkadaşlar şuradan. Kuvars alalım. Evet, kuvars bloğu alalım. Başka ne alalım? Şundan alalım. Stone kuvars bloğu, bunları şey yaparız. Demir bloğu alalım. Başka şey yapalım. Cam alalım. Cam. Evet, cam alalım. O cam aldık. Sonra buraya gelelim. Burada ne var lan böyle? Welcome. Bu ne? O, ne oldu lan? Bir dakika. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? No. Tövbe bismillah. Bir dakika lan, kamera mı bu? Bir dakika, kamera var mı? Bir kamera mı? Bir de koyabiliyoruz mu? Ben gene anlamadım bunu. Ne bu? Ha. Tamam, şimdi anladım. Bir dakika, bakın şimdi. Bunu yaptım ya. Olmuyor. Bak şimdi ben ilerledim. Merhabalar. Merhaba. Oo, bu çok güzelmiş lan bu. Evet. Oh. Ama bunu mesela kamera olsa, bununla kameraları izleyebilsek bence daha iyi olur. Bu ne? Kredi kartı bu ne? Umurumda değil kardeş. Bu ne? Kek diyor. Bu ne? Tamam, umurumda değil. Bıçak. Bu ne lan?
Eldiven falan var. Neyse. Eyşe. Bu kamerayı sevdim diyemem çünkü sevmedim. Çok kötüydü. Biri niye böyle bir şey yapar yani, niye oyuna böyle bir... Hadi bir kamera eklesem bir de kamerayla bunu izleyebilsen gene alırım veya fotoğraf çekebilsen gene alırım. Bu ne oğlum? Yine böyle sapan saçma bir alet yapmışsınız. Çok saçma olmuş. Neyse ya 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 ya. Abi ben çok oyalandım. Gideyim şuraya, otelimi kurayım. Rahatlayayım. Oteli çok kötü bir yer yapacağım. Buraya, evet buraya yapacağım. Bak şimdi. Önce 1, 2, 3, 4, 5. Evet, önce arkadaşlar temelleri atıyoruz. Bak bu sonları bundan koyuyoruz. Evet, yapalım bakalım. 1, 2, lan yanlış yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, önce bunları yapıp sonra koyarız. Aynen, belki koymayız da, ne bileyim. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani ilk kata kesinlikle 3, 4, 5. İlk kata kesinlikle oda yapmayacağım zaten. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, şimdi hepsini arkadaşlar bunlardan koyuyoruz. Bir dakika, ben neden koyuyorum? Ha, o zemin olarak kullanıyorum. Aynen öyle. Tamam. Şimdi bitmedi. Bir. Şöyle arkadaşlar kolonlarımızı oluşturmaya devam edeceğiz. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Buralara. Bu şekilde bak, hep böyle. Hepsi kolon olacak böyle bak.
La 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 la. İkinci katı arkadaşlar. Buralarını full. Bak full. Cam yapacağım. Bak kapı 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 almadık. Kapısız olur mu? Bak buraya bundan koyuyorum. Bundan koyduk. Tak tak. Aa, basınç plakası, basınç plakası. Anam hemen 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 basınç plakası. Altın şöyle kaliteli kaliteli. La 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 la. La, la, la. Şuraları duvar. Merdiven yapacağız ya. Ha, ışık almadık lan. Işıksız şey olur mu? Olmaz. Tabii ki olmaz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Başka bir bölümde tekrar devam edeceğiz. Bye.